Merhaba, Okur Podcast'e hoş geldiniz. Ben Betül. Bir kitap dergisi olarak Okur Dergisi 8 yıldır ve şu ana kadar 35 senedir yayın hayatında. Bizler de podcast evrenine adım atmak istedik ve şimdi sizlerleyiz. Peki Okur Podcast'te neler yapacağız? Kitaplara dair değerlendirmeler, tartışmalar yapacağımız, yazarların nasıl yazdıklarından, neler okuduklarından bahsedeceğimiz, söyleşilerle, kapak tasarımlarından tutun da yayıncılığın arka odalarından söz açacağımız, yeni çıkan ya da damga vuran kitaplarını duyuracağımız güzel dosya konularıyla sizleri karşılayacağız. Bizler için heyecan verici hem yeni hem de güzel konular hali hazırdaki programlarla sizleri karşılıyor olacağız. Biz podcast ekibi olarak 4 kişi olsak da sık sık okur ailesinden ve kitaba elini süren hemen herkesten konuklarımız olacak. Bu podcast ekibinde kimler var? Kısaca kendimizden bahsedelim. Ben Betül San, ilahiyat mezunuyum. Şu an bir medya şirketinde içerik editörü olarak çalışıyorum. Taze İstanbulluyum ve Okur ekibinin heyecanlı üyelerinden de biriyim. Okur ekibinin moderatörlüğünü ve çokça söyleşiler yapıyorum. Şimdi diğer arkadaşlarınızı tanıyalım.
Ben Kübra, Gazi Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliği mezunuyum. Doğma büyüme Ankaralı olsam da Urfa'da yaşıyorum şu anda. Genellikle çocuk edebiyatı ile ilgileniyorum. Bir tane resimli çocuk kitabım var. Okur'da dünyadan ve Türkiye'den tasarımcılarla söyleşiler yapıyorum. Kapak tasarımlarına dair köşeler hazırlıyorum. Ve dosya konularında farklı kitaplarda tahliller ve yazılar yazıyorum. Podcast beni çok heyecanlandırdı. Çünkü bir dergi elimize aldığımızda her yazısını okuyamıyoruz. Sadece aradan seçerek yazılar okuyabiliyoruz. Bu podcast'te de biz şunu sunacağız aslında. Dergide istediklerimizi okuyacağız. Okuyamadıklarımızı biraz dinleyeceğiz gibi olacak. O yüzden çok heyecanlıyız. Dört arkadaş hepimiz çok heyecanlıyız.
Merhabalar, ben Can Ahmet Çelik. Radyo, televizyon ve sinema mezunuyum. Konya'da yaşıyorum. Üniversiteyi de Selçuk Üniversitesi'nde okudum. Bölümümün daha çok iletişim ile olan kısmıyla değil de daha çok sinema ile olan kısmıyla ilgileniyorum. En büyük ilgi alanım da zaten sinema ve edebiyat. Bol okurum, bol izlerim, zaman zaman da yazı yazarım. Podcast serisi süresince de sinema ve edebiyatı, kitapları birleştirmeye çalışacağım. Zaten Okur'a da bu bahaneyle girmiştim. Sinema yazıları yazmak istiyordum ama Okur'un bir kitap dergisi olduğunu öğrenince madem sinema kitaplarını yazayım dedim. Bu podcast'te de genellikle sinema konuşulurken muhtemelen beni duyacaksınız. Mutluyumdur, keyfim yerindedir. Podcast ekibinde olduğum için de keyifliyim.
Merhabalar, ben Rümeysa Betül Tuncay. İstanbul'da yaşıyorum. Siyaset biliminde yüksek lisans yaptım.
3 yıldır da tam zamanlı anne olarak kızımı büyütüyorum. 2 yılı aşkın bir süredir Okur'dayım. Önceleri sadece bir okuyucuydum. Şimdi yazar oldum, editör oldum ve şu an hem düzenliyorum hem yazıyorum ve halen tabii ki okuyorum. Bu podcast ile açıkçası Okur'da yeni ve farklı bir sayfa açılmış olacak. Dergiye ulaşamayan ya da basılı halde okuma fırsatı bulamayanlar için Okur resmen ayağınıza geldi. Ben de özellikle Okur'un dosyalarını değerlendirdiğimiz programlarda sizlerle olacağım. Şimdiden hepimiz için hayırlı olsun. Lütfen bizi takipte kalın.
Ekibin tek erkosuyum ya. Neyse.